Baba, baba, ya bırak babam biraz dinlensin, bir kendime geleyim. Yani hiç benim hakkım yok. Uyumaya, yemeye, içmeye. He? Baba, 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 baba. Lan Özgür yapmadı böyle bir şey lan. Özgür'den ben böyle bir şey görmedim ya. Enteresansın kirli ya. Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Tamam, seni seviyorum oğlum. Hadi bir öpücük ver babaya. Babaya bir öpücük ver. Sarıl bakayım babaya. Sarıl babaya, öpücük öpücük. Oğlum. Oğlum güzel oğlum. Yakışıklı oğlum. Sen bir tanesin. Sen adamsın oğlum. Sen benim canımın içisin. Sen benim yakışıklımsın. Hadi uyuyalım böyle. Böyle gece çıktı bu çocuğu ya.